Bu bölümde herkes ama herkes anlatacağım çok basit 4 farklı yolla elindeki altcoin'lerin röntgenini çekebilecek dostlar. Çünkü genel olarak bazı altcoin'ler ölüme çok çok yakın. Yani piyasa temizlenmeye başladığında muhtemelen ilk olarak bunlar gidecek. Bugün biraz da hani acaba doğru coin'leri mi aldık? Bunların da böyle bir hesaplaşmasını yapacağız dostlarım. Ben anlatırken siz de elinizdeki coin'leri düşünüyor olabilirsiniz ki bu çok iyi olur. Hani Eren şunu da soruyor olabilirsiniz. Ya bu konuyu neden anlatıyorsun derseniz de bakın abi bakın. Çin merkezli bir araştırma şirketi var ve çok yeni yaptığı bir araştırmadan çıkardığı sonuç ne biliyor musunuz? Şu an bakın şu an piyasada olan tam 1000'den fazla coin önümüzdeki 8 senede ölecek. Yani yatırımcıların parası da haliyle çöp olacak. Buradan hani herhalde toplanır mezarlarına falan gideriz yani çiçek dikmeye. Neyse arkanıza yaslanın dostlar, konuyu geniş çaplıca ele alacağız. Bir iki duyuru yapacağım, sonra hemen başlıyoruz. Bu arada dostlarım haftaya son 3 kişi benden imzalı Bitcoin tişörtü kazanacak. Önümüzdeki aysa daha da özel bir hediye geliyor. Muhtemelen böyle olacak. Görüşmelerim devam ediyor. Katılmak ve bana yeni yeni çekilişler yapmak için destek olmak isterseniz hemen hemen kanalıma abone olup zile dokunun. Yorumlarınızı yazın ve bir de tabii ki de bu videoyu şöyle bir beğenin. Şimdi dostlar bir konuda bir kişiye teşekkür etmek istiyorum. Cuma ve cumartesi günü Eurasia Blockchain Summit vardı biliyorsunuz. İlk günde katılabildim vallahi, yani ne yalan söyleyeyim. O geceki Huobi VIP yemeğinde biraz böyle bir dağıtınca ikinci güne yetişemedim ama genel olarak güzeldi. Bir de benden davetiye kazananlardan biri olan Sefa Bey'den de bakın şöyle güzel bir hediye aldım kendisinden. Ya sağ olsun çok ince düşünmüş. Kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. 10 sene giyerim herhalde bu botu. Baya böyle bir taş gibi duruyor. Neyse çok muhabbet yaptık dostlar. Şimdi esas meselemize, esas konumuza gelelim. Hani şimdi dedim ya size deminki araştırmaya göre önümüzdeki 8 yılda en az 1000 coin ölecek diye. Bu konuda ilk veri şuna dayanıyor. Coinopsy diye bir site var. Dead coin dediğimiz hani artık böyle işe yaramayan çöp olmuş altcoin'ler var ya, bunları gösteriyor ve bu siteye son 8 yılda 800'den fazla altcoin ölü proje olarak eklenmiş biliyor musunuz? Ve sonda söyleyeceğimi hemen başta söyleyeceğim. Hedefte öncelikle hangi coinler var biliyor musunuz? Elbette her coin'e özel böyle piyasa araştırmaları yapılabilir. Bunun için çok vakit de ayrılabilir ama en hızlı şekilde aldığımız, umut bağladığımız coinlerin hani sağlığına böyle herkesin anlayabileceği ve yapabileceği şekilde nasıl bakılabilir, nasıl fikir edinebilir dostlar? Size ben bu konuda birkaç farklı yol göstereceğim. 4 farklı yol göstereceğim. Siz de kendi aldığınız veya işte önceden alıp unuttuğunuz coinler varsa onları buralarda, bu noktalarda arayabilirsiniz.
Vereceğim tüm linkleri de tek tek yazmakla uğraşmayın. Bu videonun açıklama bölümüne inin. Orada var zaten. Şimdi birinci yolda dostlar açın abi lütfen CoinGecko'yu. Bakın ne güzel Türkçesi de var. Türkçesinde yapmış adamlar. Şimdi burası CoinMarketCap'in bir tık böyle bir gelişmişi diyebiliriz. Arama kutucuğuna lütfen XLM yazın. Bildiğimiz Stellar'dan bahsediyorum. Referansımız XLM olacak çünkü piyasadaki birçok altcoin'e göre daha iyi çalışıyor görünüyorlar biliyorsunuz. XLM'i açtıktan sonra bakın şurada bir geliştirici sekmesi var. Görüyor musunuz geliştirici sekmesini? Ona tıklıyoruz ve genel olarak GitHub hacmine, çalışma performansına, yoğunluğuna bakıyoruz. Altcoin geliştiricileri bu arada nadiren de olsa bazen işte çalışmalarının kopyalanabilmesi endişesiyle kodlarını GitHub kütüphanesinde paylaşmıyorlar. Ama genel olarak böyle bir metrik de var net diyebiliriz. Şimdi mesela XLM'i gördük değil mi? Bir de size altcoin sıralamasında bilmem böyle bir kaçıncı sırada olan başka bir coin'i göstereceğim. Bakın, bakın şu an görüyorsunuz hiçbir bilgi yok. Ya gerçekten, gerçekten hani bakın abi ikisini karşılaştırın ya, benim bir şey söylememe gerek yok. Pandix'e bakalım mesela, uzun zamandır Pandix'in de boş. Ya gerçekten bir şey yok abi ya da doldurmuyorlar. Ama burası bence bir kontrol merkezi olabilir. Elinizdeki altcoin'ler ne kadar çalışıyorlar diye böyle bir göz atabilirsiniz. Mesela Türkiye'de bir ara çok yatırımcısı olan Holochain'e de baktığımızda fena durmadığını söyleyebilirim. İyi kötü bir şeyler yapıyorlar gibi görünüyor. Bunun dışında ikinci yolda dostlar elinizdeki altcoin'lerin CoinMarketCap'ten hacimlerini lütfen kontrol edin. Yani son 24 saatteki hacimlerine bakın mesela sürekli, ara ara daha doğrusu. Ayrıca mesela açın abi CoinMarketCap.com'u ve sonuna /new yazın. Yani NEW yazın W ile ve karşınıza gelen sayfadan volüme tıklayın ki zaten en düşük hacimliler karşınıza böyle nokta atışıyla gelsin. Demin bahsettik ki uç bir örnek ama Agora diye bir şey var abi. Son 24 saatte bakın hani 35 dolarlık hacmi var ya. Hani kapatıp gitseler gerçekten daha iyi abi. 35 dolar ne ya? Hani sen gidip bir yerlerden 100 dolarlık bu coin'i alsan bilmem kaç x yapacak zaten. Durum gerçekten böyle. Gerçekten böyle. Neyse CoinMarketCap'e en son eklenen, hani en son derken yine böyle belli bir zaman olmuş ama iş yapmamış coinlere bir bakın ve bu verdiğim linkten bunu ara ara bakın dostlar. Alıp unuttuğunuz coinler varsa onlara da bakın. Hani sizin wallet'ınızda, cüzdanınızda duran. Üçüncü yolsa yine coinmarketcap.com'u açtıktan sonra üst sağda yer alan View All'a tıklayın abi, tamam mı? Böylelikle tüm altcoin'leri net bir şekilde görebilirsiniz. Ama yine burada volüme tıklamamız lazım ve sonrasında da karşınıza kocaman, bakın kocaman böyle bir dev bir altcoin çöplüğü çıkacak. Bu coin'lerin şu an hani yaşaması bile bir mucize. Bu sitede varlık göstermesi bile mucize zaten. Ki burada mesela videonun başındaki araştırmaya da atıfta bulunacak olursak dostlar, diyordu ki hacmi 1000 doların altında kalanlar çok Sıkıntılı. O yüzden hani elbette ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. İsteyen istediğini almakta, satmakta özgür ama burası direkt ben birkaç sene yok olacağım diye bağırıyor abi. Gerçekten böyle hani sürpriz yapıp çok iyi bir yükseliş yaşayan, toparlanan olur mu derseniz elbette olabilir. Yani projeyi mesela başka bir ekip alır, ciddiyetle devam etme kararı alır. O zaman her şey değişebilir tabii ki ama hangisinin başına gelecek acaba bu? Bunu da böyle bir düşünmek lazım. Bu arada nispeten bilinen bir örnek de paylaşayım dostlar. Hani çok uzaklara gitmeye de gerek yok gerçekten. Bitcoin demek istiyorum size. O da bayağı sıkıntılı günler geçiriyor biliyor musunuz? Hacmi 17-18 bin dolara düşmüş ya. Bu kadara kadar düşmüş. Koskoca altcoin'in günlük hacmi şu an 2 bitcoin biliyor musunuz ya? İnanabiliyor musunuz? Hatırlarsanız abi bir ara fiyatı 2000 Satoshi'ye kadar çıkmıştı. Belki de dostlar, belki de Binance'e hiç gelmeseydi daha da iyi olabilirdi. Sonradan hani atıldığı için birazcık böyle bir o noktada kötüye gidiş başladı muhtemelen Bitcoin'de. Elinizde Bitcoin varsa hani kimseyi burada tabii ki ben yönlendiremem ama tekrar bir gözden geçirin. Unutulmuş kalmasın. Bir bakın dostlar neler yapıyorlar, neler ediyorlar. Dördüncü yoldaysa dostlarım, dördüncü yoldaysa bizzat kendi deneyimlediğim bir şey anlatacağım size. Coinlib.io'ya girin, tamam mı? Coinlib.io. Buraya girin ve ana sayfadaki Movers'a tıklayın. Bazı coinler de var mesela abi. Hemen her gün onları ya en çok yükselenler listesinde görürsünüz ya da en çok böyle bir düşenler, batanlar listesinde görürsünüz. Aralarda hani bu şey, bu hani en çok günün en çok yükseleni ve en çok düşeni aralarda tabii ki her coin'in başına gelebilir. Her coin buraya girebilir ama dostlar bir coin sürekli buralarda hani bir gün en çok yükselen de bir gün en çok düşen de buralarda sürekli takılıyorsa gerçekten bu ne demek biliyor musunuz? Balina dediğimiz elinde çok yüksek miktarda coin tutarak piyasayı yönlendiren kişilerin artık bu coin oyuncağı olduğunu gösterir. Bence böyle. Mesela Digitex Futures diye bir tane coin var abi. Girin bakın, hemen her gün bu iki listeden birinde muhtemelen yer alır. Ya böyle en çok yükselen de olur ya da en çok düşen de olur dostlar. Bence bu gerçekten aşırı sağlıksız bir durum. Uzak durmakta bence fayda var. Bir dönemde mesela hatırlıyorum ben Bitcoin Diamond adındaki boş proje balinaların oyuncağı olmuştu. Bir bakıyorsun abi 150 dolara çıkmış, bir bakıyorsun 20 dolara düşmüş. Şimdilerde de baktım yani bu video için 45 sente düşmüş. Neyse bu 4 maddeyle siz de elinizdeki coinlere bir bakabilirsiniz. Hatta bakmalısınız. Bence realistik olabilmek, içi boş projelerde ömür tüketmemek için. Ama şunu da ben tekrar hatırlatayım. Bakın bu 4 yol çok hızlıca fikir edinebilmek için. Yoksa elbette yani bir coin'i böyle baştan aşağı analiz edeceksek işin içerisine o kadar fazla detay giriyor ki. Ama işte piyasada yüzlerce binlerce coin olunca da oturup her birine böyle saatlerce günlerce vakit ayıramazsın. Böyle bir dünya yok.
Peki dostlar, bunları konuştuk. İyi güzel de şunu da ben konuşmak istiyorum. Bir altcoin'i, bir kripto parayı acaba neler öldürür? Neler onların ölmesine yol açar? Ya sizce neler öldürür? Yazın abi, yorum olarak konuşalım, tartışalım. Şimdi birincisi, bakın birincisi daha ICO dediğimiz bu borsa öncesi ön satış aşamasından çıkamadan borsaya girememek öldürür. Coin'leri öldürür ki buna zaten bazı önlemler getirilerek piyasa kendi kendisini tabiri caizse regüle etmeye çalıştı, hatırlarsınız. Binance Launchpad'le birlikte artık ICO'lar yerine IEO'lar olacak dedi ve ben burada Binance olarak ön satışını yaparsam bilin ki benim borsamda, yani Binance'de listelenecek, borsaya girememe tehlikesi olan bir coin almayacaksınız dedi ama IEO rüzgarını hatırlarsınız abi. Ön satış yapılan coinlerin böyle neredeyse tamamı böyle hani piyasaya damdan düşer gibi geldi. Hani hatırlarsınız ya, çoğunun belki de tamamının geçmişini bile bilmiyoruz. Arkasında Binance var diye abi ön satıştan böyle gözü kara şekilde alınıyordu. Tamam, önceden de söyledim. Lafımın arkasındayım. Binance kendi Launchpad ürününün kötü görünmemesi için buralarda listelenen coinlere bence arka çıkmaya çalışacak. Ama nereye kadar? Bunu da sormak lazım. Nereye kadar bu coinlere arka çıkmaya çalışacak dostlar? Bir noktadan sonra da şunu demez mi yani? Yani yeter artık, yani seni mi taşıyacağım arkadaş ben deyip belki de delist bile edebilir. Tabi burada hani ben şunu söylemiyorum. Alın veya satın demiyorum dostlar kimseye ama elinizde Binance Launchpad'den olur, başka borsaların IEO'larına falan alınma coinler olur. Bunlara da bir bakın abi. Tamam mı? Bunlara da bakın, riskler olabilir içlerinde. İkincisi dostlar, tamamen şaka amaçlı ortaya çıkmış coinler elinizde bir ihtimal hala bulunuyor olabilir ki bunlar ölmemişse bile uzun vadede ömrü olmayabilir. Ha burada ne olabilir? Tek istisna belki de Dogecoin olabilir. Hatta kurucusunun Netflix'teki kripto para belgeselinde kısa bir röportajı var. Orada diyor ki abi, Dogecoin bu kadar nasıl büyüdü yahu ben bile şaşırıyorum diyordu. Üçüncüsü de dostlar, üçüncüsü scam dediğimiz dolandırıcılık amaçlı olan coinler. Bunlar zaten maalesef sürekli oluyor ve olacak. Bunlara karşı tabii ki kontrollü olmak lazım, dikkat etmek lazım. Dördüncüsü de hani başta yola böyle güzel niyetlerle çıkmış, tamam mı? Ama zamanla işlevini yitirmiş, terk edilmiş coinler ya da ileride bir zamanda örneğin mesela Facebook Libra'nın çıkışıyla birlikte işlevsizleşecek coinler. Bu arada ben bunları anlatırken lütfen siz de kendi aldığınız uzun vadeli, alıp unuttuğunuz veya kısa vadeli altcoin'leri falan bir düşünün. Çünkü önümüzdeki 8 senede, bakın 8 senede belki de hani 8 senede 1000 coin gidecek diyoruz ama belki de önümüzdeki bir senede de bambaşka şeyler olacak. Belki de orada da bir 50-100 tane çöp olacak. Dostlar benim bu noktada öngörüm şöyle. Bunların çoğu bu dördüncü kategoriden çıkabilirler. Çünkü başta iyi niyetle çok fazla yatırımcıyı çekmiş olabilirler. Bunlar işe nispeten iyi niyetli olarak, daha iyi niyetli olarak başladığı için belki de en çok dikkat etmemiz gereken bu kategori dostlar. Yine söylüyorum ama bu arada elinizdekilere bakın abi. Kripto paraların fiyatlarının düşmesiyle, market cap'in düşmesiyle aslında şimdiden bile çoktan işlevsiz hale gelenler var ki hani Bu al satı etkiliyor mu? Çok da etkilemiyor olabilir. Alan adam projesine bakmıyorsa, kısa vadeli al satta ben paramı kazanayım diye bakıyorsa abi alır geçer tabii ama benim derdim gidip de bunlara biz uzun vade gömülmeyelim. Mesela bu cümleleri kurduktan sonra benim aklıma yatırım tavsiyesi olmasın tabii ki ama Neo gibi, VeChain gibi piyasada nispeten eskiler geliyor. Mesela Ethereum Classic'i de ele alalım. Ethereum'un iş yapamadığı piyasada Ethereum Classic proje anlamında, business anlamında neler yapabilecek? Yani bu saydığım coinler piyasada varlar aslında ama yoklar da yani bir anlamda. Gümbür gümbür gelemiyorlar. Tamam, bu piyasada ben hani fiyatının böyle deli gibi artmasını bekleyemem. Onu kabul ederim ama hani bir gündemde ol ya. Hani topluluğunu bir heyecanlandır ya, bir kalkındır ya, bir dön onlarla birlikte bir şeyler yap ya. Ben size bir şey söyleyeyim ya. Bakın Bitcoin'i saymazsak tüm altcoin'ler için söylüyorum ki piyasanın gerçekten başıboş şu an. Liderlik edecek bir altcoin görebiliyor musunuz siz? Ben göremiyorum ya. Libra gelirse oyunun kuralları sert şekilde değişebilir ama önceki videoda anlatmıştım. Onun da zaten başı karışık şu an. İşte dostlar bugün bu konuyu böyle bir ele almak istedim. Şimdi isterseniz bonus bilgi köşesine geçelim ve bugünün bonus bilgisi de şu dostlar. 1914 yılında 1. Dünya Savaşı'nın başında Paris düşmek üzereyken Fransa ülkedeki yaklaşık 3000 taksiyi toplatıyor ve askerleri cepheye bu taksilerle taşıyor, biliyor musunuz? Üstelik taksimetreler açılıyor ve taksiciler paralarını da alıyorlar bu hizmet karşılığında. Sizinle biraz da şeyi konuşmak istiyorum dostlar bugün, biliyor musunuz? Hani bir aralar kanalda ele aldığımız Apollo Coin vardı. Ödeme alanında kendisine Ripple gibi şirketleri, XRP gibi coinleri rakip alan, kendi blockchain'i olan bir coin. Gerçi şimdi Libra'dan dolayı o tarafta da kim bilir neler olacak ama Apollo'da da bazı yenilikler var dostlar. Hazır yeri gelmişken onlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi Atomic Swap'ın ne demek olduğunu öğrenmiştik değil mi önceki videolarımdan? Atomic Swap en basit tabiriyle şu dostlar. Siz örneğin Litecoin gönderiyorsunuz, tamam mı, karşı tarafa, ama o planlı şekilde yolda otomatik olarak takas yapılarak karşıya örneğin XRP olarak geçiyor. Neyse, Apollo Vakfı dostlar bu Atomic Swap özellikli kendi merkezi olmayan borsasını hayata geçirdi. Diyorlar ki bizde geleneksel bir borsa mantığı yok. Yani ne bir garantörümüz var ne de bir merkezi varlığımız var diyorlar. Biz sadece platformun merkezi olmayan şekilde sunarız. Alım satımlara hiçbir müdahalemiz olmadan bunun gerçekleşmesini sağlarız diyorlar. Bu borsada da bu arada hem TradingView hem de Atomic Swap için Ethereum'un akıllı sözleşmelerini kullandık diyorlar. Bir de Apollo'da sharding vardı, hatırlarsınız belki. Yani tüm blockchain bölümlere ayrılarak tek tek ele alınıyor. Bu şekilde performans artıyor diyorlardı. Sharding bu arada şunu söyleyeyim. Ağ performansını artırmak için zaten kullanılan ve günümüzdeki blockchain'den de çok daha eski bir metot. İşte Apollo'nun sharding entegrasyonunda sona gelinmiş ve çok detaylı bir teknik doküman yayınlayacaklarmış Medium'da yazdıklarına göre dostlar. Şimdi hiçbir yere ayrılmayın. Ne yapalım biliyor musunuz? Sizden gelen birkaç soruyu cevaplayalım ve yorumlarınızı keyifle okuyalım dostlar. Ve ilk olarak Halil Başkan'la başlayalım.
Diyor ki kim ne derse desin Bitcoin'in yükselişi kaçınılmaz olacak demiş. Demir Demir Kılıç da diyor ki bilgi ver demiş. Ünlü bir analistin yazısını okudum. Diyor ki madenciler ellerindeki BTC'leri satmadı. Ne zaman satar derseniz de piyasada satış baskısı kalmadığında devreye girerler ve marjin olarak satarlar. Bu satışlarda büyük düşüşler getirir demiş. Hakkı Gözener de diyor ki çok teşekkürler Eren, seni dinlemek çok keyifli, sevgiler benden sevgiler. Saffet Hami Usta da diyor ki hiçbir şey sonsuza kadar düşmez ve yine hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Bu felsefeyi benimsedim sayenizde. Ne demek? Ben sadece bir köprüyüm aslında size. Ayhan, Eren Bey merhabalar. koineks hakkında ne düşünüyorsunuz? Güvenilir bir site mi sizce? Görüşünüz çok önemli benim için. Yani koineks Türkiye'de kripto para borsa olarak faaliyet gösteren, benim de hani geleneksel herkes kadar bildiğim bir site. Yani sorun yaşayan, bugüne kadar çok böyle sorun yaşayan, bilmem ne yaşayan falan görmedim. Hani çok aktif kullanıyor muyum? Aslında çok aktif tek kullandığım bir borsa değil. Yalan yok. SDKRY'de demiş ki az düşsün, yeni gelenler için fırsat olur, 2020'de yükselsin, gülücük atmış. Bu arada kamera gitmiş usta galiba senin. Ya bir önceki videonun yorumları bunlar bu arada. Bir önceki videoda işte böyle harala gürele falan ışığı açmayı unutmuşum dostlar. O yüzden birazcık böyle bir karanlık olmuş. Piriomat diyor ki Eren teşekkürler, yorumlarını beğeniyorum ve takip ediyorum. Fakat göz önünde bulundurmamız gereken bir konu var. Şu an madenciler Bitcoin satıyor. Bu da düşmesine bir etken tabii. Fakat halving olduğu zaman bu fiyatlara satamazlar. Yıl sonuna kadar düşebilir tabii ama yeni yılla beraber çok kötü bir haber çıkıp ters köşe yapmazsa Bitcoin yükselecektir diye düşünüyorum demiş. Will YVZ de diyor ki BNB yorumlarınızı bekliyoruz demiş. Evet, BNB yorumlarım oluyor. Yanılmıyorsam 3-4 video önce vardı. Aylık analiz videolarında zaten ilk 15 kripto parada neler oluyor, neler bitiyor bunları sizlerle paylaşıyorum. Teknik tarafı da oluyor, piyasa tarafı da oluyor. Necdet Yıldırım diyor ki hocam ne zaman canlı yayına başlayacaksın bu arada demiş. Güzel bir soru. Canlı yayınlar gelecek dostlar. Unutmadım, olacak. Eskisi gibi olacak. Sadece biraz konsept düşünüyorum. Nasıl yapmalıyım? Teknik tarafı biliyorsunuz. Canlı yayın dediğiniz şey birazcık böyle bir güçlü bir internet, güçlü bilmem ne falan, her şeyin böyle iyi bir şekilde bir arada olmasıyla olabiliyor. Yoksa aksaklıklar çok fazla oluyor. Bunları istemediğim için en iyi bir optimizasyonu yakalamaya çalışıyorum şu an. Biraz da tabii yalan yok, konsept düşünüyorum. Öner Sarı da diyor ki Huobi Türkiye'de ofisini açacakmış. Güzel bir haber geldi. Çeşit bol olacak. Bu arada Huobi Türkiye'de ofisini açtı zaten. Cesur Ovevov da diyor ki son olarak BTC düşüş trendini kıramadı henüz. 5800-6000'e düşebilir ama yine sebepsiz yere yükseliş yakalayıp 9K yani 9000 dolar üzerine çıkabilir. Benim düşüncem market maker'lar biraz daha düşürüp ani bir pullback yapmalarıdır. Sonrası zaten yükseliş trendine kaldığımız yerden devam demiş. Dostlar bu şekilde yorumlarınızı bol bol yazın. Bol bol okumak istiyorum ben de elimden geldiğince. Sorularınızı da bekliyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın ve abone olduktan sonra bildirimleri gönder butonu var dostlar. Ona da tıklayın ki yeni videolardan herkesten önce haberdar olun.